Merhaba Oyun Zamanı takipçileri, ben Yusuf.
Ben Yiğit.
Yanımda Yiğit var. Yiğit hemen <laughs> atladı bakalım. Yiğit.
Çok heyecanlıyım. Bombastik.
Tabi ilk defa Egg Wars oynuyor çocuk, ne yapsın? Dur dur.
Adamlar beni çok dövüyor.
Yiğit gel şuradan demir topla.
Çıktı.
Yiğit demir topla.
Demir. Demir benim babaannemin soyadı. Şaka yapmıştım tabii.
Kanka hadi hadi gel şuradan.
Alakası yok. Demir nerede?
Kanka gel, demir burada.
Kanka sıçıyor mu ha?
Sıçıyorum ben. Büyük ihtimalle yenileceğiz. Bu sefer Emre yok zaten, Yiğit de ilk defa oynuyor.
Kuru alma demirleri. İn lan aşağıya.
<laughs>
Bak 2 lira oluyor ya.
Evet. Bu nedir ya? Bu şekilde yürü lan artist.
Kanka kaç tane aldı?
Kanka daha iki tane <laughs> alabildim. Bu kim lan? Kanka.
Oğlum bak döverim.
Kanka bizim aramızda olaylar oluyor.
Bu da hiç gitmeye niyetli değil ki.
Kanka baksana.
Gitti.
Kanka bak. Kanka ne yapıyorsun adamın önünde?
Kim?
Sen.
Başka yer mi yok ya?
Kanka adama yok başka yer. Kanka adam da oh diyor kanka. Adamın önünde çömelmişsin. Adam der tabi. Neredesin? Yiğit nereye gittin?
Buradayım oğlum. Ne yaptı oğlum? Ne yaptı oğlum?
Kanka çabuk demir topla. Aa demir bura benim. Uzayın lan. Benim CTRL yine basılı kaldı.
Ulan 6 7
Kanka demir topla demir. En köşede durunca demirler hep sana gelir. Uza lan Arsun. Kanka neredesin? Ha tamam gördüm, demin arkamdaydın.
Arda bak yürü git.
Kanka sen de köşede dur bak. Shift'e basılı tutup buraya gel. En köşeye gelince bir şey olmuyor. Aslında yandan da geçebilirdim ama acil durum şeyimiz olsun. Bir dakika. Evet geri geldim bakalım. Neydi adın? Kanka orada mısın sen ya? Bir konuş ya. Ne sustun ya?
Buradayım ya. Oğlum konuşacak bir şey yok.
Ortaya yol yapacağım. Kanka demirleri topla, aferin. Bakalım neredesin? Aferin.
Takla Kemal.
Sen öğreneceksin. Atsana demirlerini bana.
Saydırırım abi.
Kanka sen kime saydırıyorsun? Sana bir saydırırım. Evet, az daha demir biriktir.
Al.
Kanka verme. Ben ortaya gidiyorum. Dur. Ama.
Ortaya ben de geliyorum.
Kanka bekle, sen az daha demir topla da kılıç yap bize. Lan de git la. Ezik ya, ne yavaş yapıyor yolu. Şöyle hızlı hızlı. Ellem ya. Bu kadar yavaş yapılır mı ya? Doğru yere gidiyorsun değil mi? Şu an önümdeki sen misin? Değilsin. Kanka kaç tane demiri var kanka? Kanka.
20.
Yarısını atsana.
Hayır, yarısı olmaz tamam.
Tamam hadi tamamını at. At tamamını.
Kanka git şuraya git.
Tamam at tamamını ya. Dur bre.
Al.
Bakalım.
Adam alacak.
Kanka bir seferde atmazsan. Lan adam aldı.
Aldı mı? Aldı mı İpo adam? İpo adam atıyor.
Kanka sol altı.
Adam attı kanka.
Kanka dur, bana attı dedim ya, o yüzden. Şöyle. Yemek vereyim mi?
Hayır. Acıkmıyor ki.
Nasıl acıkmıyor?
Aa, acıkıyormuş.
Acı.
Emre acıkmıyor dedi.
Ya hayır, o en başta acıkmıyor. Al. Sana 4 tane havuç attım.
Havuç güzel doyuruyor mu?
Kanka bir tane mi ne doyuruyor? Ne yapalım kanka, biftek 5 tane demir istiyor. Bizim de paramız anca bu. Az biriktir.
Kanka.
Kanka en az 32 tane şey biriktir.
Kanka şu an 36 tane oldu.
Kanka tamam, az daha biriktir.
40.
Biz burada elmas arıyoruz. Burada uğraşıyoruz değil mi yani? Bir iş yapıyoruz. Burada bir iş yapıyoruz ve elmas arıyoruz. Kanka savaşa girdim. <laughs> Öldüm. İki kişi değiştiler beni. Kanka ağzıma edecek. Etti.
50 tane oldu İpo.
Kanka ağzıma ettiler ki ya. 50 tane mi oldu? Atsana.
Gel.
Sana da biftek yapam.
Atıyorum.
At bakalım. Kanka E'ye bas, sürükle dışarı at.
Lan!
<laughs> Kanka bir şey yok, seviye atlattı. <laughs> Hey.
Ne bileyim ben.
Kanka adamın önünde çömelme. At artık E'ye bas, sürükle ya.
Ha dur tamam atıyorum.
Nereye gitti lan?
Atılmıyor ki.
Kanka E'ye bas, dışarı at. Ha?
Attım. Ha atamadım.
Nerede? Bak. Şöyle.
Al attım.
Heh, attım. Oha oha. Oha, bir 64'lükten fazla demirim oldu. Kanka biz...
Lan kro öldürdü beni. Allah. Hemen.
Lan sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
60 elmas var. Ay 60 demir var yapıp ölürsen.
Kanka ölmedim ya. Ayıp ediyorum ben. Ne zannediyorum? Lan yine mi? Kanka gel sana kılıcını vereyim. Markete gel.
Bekle kanka.
Şimdi bir avuç yap. Gel sana, gel gel kılıcını atayım.
Bekle.
Kanka neredesin?
Odadayım kanka, bomboş oda, koş. Demirler, altınlar hepsi.
Kanka neredesin?
Kanka o odadayım. Ya öldürüyor şerefsiz. Yupa koş. Ya Yupa.
Mal milletin adasına niye gidiyor?
70 tane şey vardı.
Ya oğlum milletin adasına niye gidiyor? Gel hadi. Neredesin? Kanka dön arkana. O sen misin? Neredesin sen? Yiğit sen neredesin? Oyunda mısın Yiğit?
Oyundayım.
Benim oyunumda mısın? Çıkmadın değil mi?
Hayır.
Gel bizim demirlere.
Bekle.
Arkadaş bu nasıl bir şeydir ya?
Geliyorum.
Gel.
Allah doluyum kanka.
Lan doluysan gel artık.
Geliyorum.
Kaç tane diamond'ım var?
55 100.
Kanka gel gel. Kaç tane var lan elmasın?
Dolu var, neredesin?
Gel atma bana, atma bana, atma gel. Ağzını kırayım senin, gel buraya.
Neredesin?
Lan kör müsün?
Ana skin değiştirmiş. Atıyorum.
Oğlum skin değiştirmedim.
Elimdekine bak.
Tamam at at. Atma sakın. Kanka bir taneymiş.
Aldı adam onu da.
Ben aldım ben.
Al kanka.
Dur. Adama veriyorum, alma.
Ben aldım. Al lan. Kanka al. Kanka şunları da al.
Kanka biri geldi galiba. Ha. Dur.
Şunları al.
Tamam al kılıcını.
Kanka al, sana şey vereyim, altın.
Tamam hadi ver artık, vereceksen. Adama vur, adama. Kılıç attım.
Hani hangi adam?
Tamam ben aldım bir şey. Adam git.
Aldın değil mi demiri?
Kanka biz adam biçtik, sen daha ne yapıyorsun? Bak Yiğit, oyunla ilgilen.
Oyunla ilgileniyor.
Hadi gel. Hadi gel, adaların şeyini kıracağız. He, dur 10 tane diye lazım. Diye diyorum şey lazım. Bozuk ki. 20 tane demir istiyor. 20 demir var mı la?
64 var.
Şu gelsene altını aç. Gel altına sağ tıkla.
Tıkladım.
Havai fişeğe tıkla.
Dur demirle mi tıklayayım?
Ya fark etmez. Tıkla bir şeyle.
Tıklanmıyor. Ha tıkladım.
Üreticiyi yükselte tıkla. Bak sen de patlatın. Bana şimdi oradan biriktir 9 tane. Hatta 10 tane.
Oğlum 40 yılda bir çıkıyor.
Kanka level atlatınca 2,5 saniyede bir çıkıyor.
Kanka adam geldi sulandı. Ha sen.
Kanka benim o ben. Ay. Hadi ben adama gireceğim. Bir adayı patlatacağım da bana 9 tane şey lazım. Altın. Kaç tane var altının?
Şu an 4.
Ha, tamam. 8 tane olunca haber ver. Ben de bizim burayı kapatayım. Bakayım lan takla Kemal.
Kanka bir tane daha atlatamıyoruz mu?
Atlatıyorsan bir sürü level atlatıyoruz buna.
E nasıl atlatıyoruz?
10 altına. Sağ tıklayıp yükseltin.
E ben de 44 tane. Ha 16 ne lan?
Kanka versene altınları bana.
Al. Bekle lan. Yanlış yap.
Kanka at artık ama yıl oldu ya.
Attım.
Bu ne?
Al.
Gelmiyor.
Oğlum bir yerde.
Kanka gelmiyor.
Alamıyor mu? Aldı.
Aldım, buga girdim. Dur iki diye daha iki tane daha lazım altın.
Dur bekle, bir tane oldu, ikiye de atacağım.
Ha at sana biri. At at, 9 tane mi oldu? Bir tane lazım. Bu ne? Tamam ben gidiyorum.
Aga bir tane daha geldi.
Yok yok gerek yok o kadar.
Ben
Kılıcım var değil mi?
var.
Tamam dur bekle, sana zırh yapıyorum. Gel gel zırhını verem.
Bu altında buluş.
Shift'e basılı tutup tıkladığında direkt alırsın. Dur. Tamam giy onları.
Ha, kal. Bir dakika giyiyorum.
Hadi gidelim.
Bekle.
Gel millete bir girelim ya. Tamam giydim. Hadi gidelim. Hadi. Daha bak benim zincir donum var. Lan adam geliyor.
Tamam.
Kanka adam geliyor. Bir koydum yamulttum herifi. Yamulttum herifi lan.
Ben gidiyorum.
Kanka gel gidiyoruz.
Anam anam jet gibisin yapı, internetin yavaş.
Kanka internet yavaş değil şu an. Bütün serverda lag var.
Vallahi de.
Aynen.
Bombali babaanne.
Bakayım ben sana. Kanka aslında da lag bir gelip bir gidiyor herhalde, bilmiyorum. Şöyle bir dakika. Bekle kanka, kırıyorum yumurtayı.
Anam biri vurdu.
Kanka tamam yumurta kırık. Gel gel öldür şunu, öldür şunu. Öldür onu. Kanka iki kişiyiz, öldür. Öldürdü beni.
Ben de.
Nasıl lan sen ölmedin?
Öldüm.
Hani? Ya ölmüşüm. Tamam tamam ölmüş. Gel altın. Oğlum altın benim. 10 altınla şunu yükseltelim.
Bekle kanka 16.
Dur dur ben ortadan 10 tane altın getiriyorum.
16 koş ama hızlı ol.
Kanka diamond açmış herifler. 2'ye bas.
Vallahi de.
Aynen. 2'ye basmış.
Oynamayı biliyorlar o zaman.
Kanka ben de açıyorum <laughs> normalde. Herif diamondlarımı ben adamlara verdim.
10 tane oldu kanka, ben yükseltiyorum.
Tamam. Allah belanı kaç. Kaç kanka, peşliyor beni. Koyarsa sıkıntı büyük. Koydu düştüm. Allah belanı. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Ya evime gidiyorum rahat bir şekilde. Sen gelip bana niye buradan koyuyorsun? Yükselttin mi level?
Aynen. Anam anam çok hızlı çıkıyor altından.
5 diye.
Kanka gel sen altın yerine. Kanka 20 altına bir daha basacağım. Olur mu kanka?
He? Tamam yap.
20
Yap yap, yükseltme iyidir. Ben şu an adamla diyaloğa girdim. Şöyle tamam. Şimdi kendime bir kılıç yapayım.
15 tane oldu.
Tamam. Kanka ara sıra kendine kılıç mılıç yapabilirsin.
Kanka sen bana yap, ben pek...
Kanka ben dakika başı sana yapamam. Öğrettim ben sana.
Valla ben hiç uğraşamam.
Kanka kılıç.
Altınla döverim adam.
<laughs> Yaparsın sen.
Isıtırım ben, ocak var mı?
Ocak yok ya. Olsa havucu pişiririz.
Tamam kanka. Buf.
Aferin helal.
Felaket kanka, anam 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 anam. Anam anam anam.
Kanka
Salisede.
salisede değil 2,5 saniyede mi ne veriyor? Bir daha yükselt bak, en son seviyeye getir.
20 elmas istiyor bu sefer.
Kanka dur dur ben getiriyorum şimdi. Akıcı PvP.
Elmas
Kanka AKC PvP'yi öldürüp geliyorum.
bok öldürsün.
Öldürdü.
Kanka çabuk getir 20 elmas.
Kanka dur, adam öldürüyoruz burada.
20 elmas.
Kanka dur, adam öldürüyor. Bir koydum yamulttum herifi.
20 elmas getir adamı sonra öldür.
Yamult. Kanka 20 elmasım yok ki. 2 3 tanem var dur. Bizim oradan alayım vereyim ben sana.
Lan altınlar gidiyor.
Dikkat et de bizim orayı oraya.
Aa, adam zırh attı bana.
Helal. Kanka 5 diyen var ya.
Kim attı biliyor musun? Takla Kemal.
Tamam biliyorum ben o adamı.
Bak Takla Kemal gitsin oğlum ya. Biz o kadar bastık. Ha. Aa adam topluyor topluyor bak.
Kanka alsana, ben sana şurada 7 diamond atayım. Ben adamlara gireceğim de.
Ka ben de geleyim.
Dur dur sen burada şunu yükselt. Oo herife bak lan, demir set yapmış.
Yapar.
Kanka zaten sana vermesi çok normal. Demir set yapmış adam. Adam demir set. Yapmış o adam demir set lo.
36 tane altın.
Kanka hafif bir lag var ya. Oha demir cenneti buldum lan.
Orta şey değil mi?
Ortada değil de altın da buldum bayağı 18 tane.
Bende 50 tane.
Biraz da oha lan oha. Dur.
Yemin ediyorum.
Nasıl yaptın o kadar iyi?
7 de elmas, bir tane de gövde, bir tane de bacak şeyi.
Tamam kıskandım tamam. <laughs> Dur şöyle bir tane de şundan yapalım. 3 tane tamam. Lan kim geliyor? Arda Pro'ymuş. Evet benim altın elmam var.
Gel göstereyim kaç elmas.
Kanka dur ben şimdi sana elmasları vereceğim.
56 tane oldu.
Kanka hiç ortaya gitmiyorum ben. Ben kaçar lan, ortada ne işim var? Ortada demir setler var.
Kanka 60 oldu.
Tamam. Lan takla Kemal. Kanka yolu kırıyoruz. Lan altımı kırıyorum al. Al kanka bir diye daha.
Böylece bir sürü diyen öldü. Öldü diyeler gitti. Ne diyorum ben ya? <laughs> Manyağım. Yiğit orada mısın? Yiğit.
Buradayım.
Evet, tamam. Kanka. Oo diye versene.
Kanka Arda diye bir çocuk buraya geldi. Altın çağırıyor.
Kanka sana 3.64'lük demir vereyim mi?
3.64'lük değil de bende 2.64'lük altın var.
He, <laughs> aferin, o kadar ne gerek var? Dur 4 diye daha olsun. Var oğlum bende. Ya mal herif ya. Ya bende zincir set var, herif bana deri set atıyor ya. Oğlum bana geri geliyor ki bunlar.
Ya İbo şunu al şuradan ha.
Kanka dur. Şunları atalım. Tamam kanka, bana okum oldu. Kanka bana bir 64'lük altın versene.
Al.
Dur atma sakın. Şimdi at.
Bak atıyorum.
At. Kanka bir seferde atsana bunları.
Ben tek tek atarım.
Kanka bir saat seni mi bekleyeceğim?
Bitti bile lan, bir şey kalmadı.
Lan bitir artık şunu. Oh tamam. Bir de fazladan vermiş, helal.
64'lük istedim.
65'lik vermiş.
Olabilir, son bir tane daha gelirse. Kanka yalnız onları var ya harcayıp da gelme. Ha harcayıp dedim, ölerek gelme.
Kanka ben şimdi bir yay yaptım kendime. Büyülü. Şimdi ben milleti şuradan bir oklayacağım, bir oklayacağım, bir boklayacağım. Anlatamam yani. Al bir sürü demirin oldu. Lan adam geldi. Kanka adam geldi bizim buraya.
Döv.
Nasıl döveyim lan, demir set. Nereye gitti?
Hileli mi? Ben de hile yapacağım.
Kanka hile yapmak yok yani. Oha oha.
Kanka burada takla hemen.
Kanka takla Kemal başka?
Tavana bakıp.
Kanka adamı buldum, kaçıyor. Oh yeah. Oha lan nasıl vurdu? Lan nasıl vuruyor oğlum bu?
Herife bak ya, her attığını vurdu.
Kanka bana 2 elmas daha verse. Ay şey.
Al al 3 tane atıyorum.
Kanka bana tam 11 elmas daha versene.
Al 3 tane attım.
11 elmas daha ver.
Kanka tamam alıyoruz ya. Nereye kasıyorum bu kadar ya?
Yo 10 tane ver yeter.
Allah Allah. Kanka bana da bir sürü demir lazım ya. Ben demin mal gibi bütün demirleri attım. Demirleri yükseltiyor muyum? Bakalım yükseltebileceğiz mi? Ha yok, altın istiyormuş, yükseltemiyorum. Şimdi ben bayağı bir şuradan.
Altın mı istiyor? Gel al bende.
Yok yok, gerek yok demire o kadar. İki seviye yeterli. Kanka ben şimdi şuraya kale yapıyorum. Oo adam geliyor lan bize. Bir koydu. Bir koydu. Ardı ardına Yusuf koyuyordu. Adama.
Kanka ya bana bir tane şey versene kılıç.
Kanka bekle dur. Sen kendine yapsana.
Oğlum şimdi gidersen bu takla Kemal alacak hepsini.
Kanka takla Kemal almıyor. Ben biliyorum abi. Lan yumurta gitti la bizim.
Eyvah ben ölürsem.
Kanka sakın ölme, kaç. Kanka sakın ölme Cenka. Ağzını kırarım böyle işte ezik. Kanka çabuk kendine demir set falan yap. Adam geldi. Lan oğlum harcar lan bu beni. Harcar oğlum beni.
Elmas şeyi vardı.
Hadi atamadım ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
Hoşça kalın.